beş. Gazlı aydınlatma ile imkansız olan. O sırada biraz uzaktan gelen boğuk ve ahenkli bir gürültü duyduğunda bakışlarını caddenin köşesine yöneltti. Manga halinde sıralanan yedi sekiz asker Polonsu Caddesi'ne girmişti. Kendisine doğru gelen süngülerin parıldadığını gördü. Başlarında Javert'in bulunduğu bu askerler yavaşça ve temkinli bir şekilde ilerlerken sık sık duruyor, duvarların her köşesini ve kapı, pencere aralıklarını yokluyorlardı. Burada yürütülecek tahmin yanılmazdı. Javert rastladığı devriyeleri yanına almıştı. İki yardımcısı da askerlerin saflarına katılmışlardı. Yürüyüş tempolarına ve duraklamalarına bakılırsa Jean Valjean'ın bulunduğu yere varmaları bir çeyrek saat sürecekti. Korkunç bir andı. Önünde üçüncü kez dehşet verici bir şekilde açılan bu uçurumla arasında birkaç dakika vardı. Ve bu kez uçurumun dibinde sadece kürek mahkumiyeti yoktu. Cosette mahvolacak, mezarın çukuruna benzeyen bir yaşam sürdürecekti. Mümkün olan tek şey vardı. Jean Valjean'ın özelliği, yanında birine bir ermişin düşüncelerini, diğerine bir forsanın olağanüstü yeteneklerini yerleştirdiği iki heybe taşımasıydı. Gerektiğinde ikisinden birinin içini karıştırırdı. Toulon hapishanesinden defalarca kaçması sırasında edindiği yeteneklerinin yanı sıra, hatırlanacağı gibi merdivene, kancaya gerek duymadan, sadece kaslarının gücüyle, ensesinden, omuzlarından, kalçalarından, nadiren de taş kabartılarından destek alarak dik bir duvarı, gerekirse altıncı kata kadar çıkmanın o inanılmaz sanatının üstadı sayılırdı. Bu sanat, mahkum Betamol'ün yirmi yıl önce kaçtığı Paris Conciergerie hapishanesinin avlusunun ürkütücü bir ünle anılmasına neden olmuştu. Jean Valjean gözleriyle üzerinde ıhlamur ağacının göründüğü duvarı ölçtü. Yaklaşık on sekiz ayak yüksekliğindeydi. Büyük binanın beşik çatısıyla oluşturduğu açının alt bölümünde muhtemelen yoldan geçenler olarak adlandırılan o bok böceklerinin bu çok elverişli mola yerinde durmalarını önlemek için yapılmış üçgen bir taş duvar vardı. Duvar köşelerinin bu şekilde önlem olarak doldurulması Paris'te çok yaygındır. Beş ayak yüksekliğindeki bu taşın üzerine çıkıldığında geriye tırmanılması gereken yaklaşık on üç ayaklık bir mesafe kalıyordu. Üst parmaklığı olmayan duvarın üzerinde yassı bir taş vardı. Sorun Cosette'in duvara tırmanmayı bilmemesiydi. Jean Valjean onu orada bırakmayı aklından geçirmiyordu. Onu yanında götürmesi ise imkansızdı. Böyle garip bir tırmanış için insanın tüm gücünü toplaması gerekiyordu. Ufacık bir yük dengesini bozup aşağı yuvarlanmasına neden olabilirdi. Bir ip gerekti. Jean Valjean'ın ipi yoktu. Gece yarısı Polonsu Caddesi'nde ipi nereden bulacaktı? Kuşkusuz bir krallığı olsa o anda bir ip için ondan vazgeçerdi.
Tüm olağanüstü durumlar bizi kah körelten, kah aydınlatan şimşekler çakarlar. Jean Valjean'ın umutsuz bakışları Genro çıkmazının fener direğine ilişti. O dönemde Paris caddelerinde hava gazı lambaları yoktu. Fenerciler hava kararırken belli aralıklarla yerleştirilmiş fenerleri inip yeniden yükselmelerini sağlayan ve yolu bir baştan diğerine kadar kat edip bir direğin yuvasında son bulan bir ip sayesinde yakarlardı. İpin dolandığı çıkrık, lambanın altındaki küçük bir demir dolabın içindeydi. Bu dolabın anahtarı fenercide bulunurdu. İp yıpranmasın diye metalle kaplanırdı. Ulvi bir mücadelenin kararlılığıyla caddeyi bir hamlede aşan Jean Valjean, çıkmaz sokağa girip bıçağın ucuyla küçük dolabın kilit dilini kanattı. Kısa süre sonra Cosette'in yanına döndüğünde elinde bir ip vardı. Kaderle mücadele eden bu garip çözüm bulucular işlerini çabuk hallederler. O gece fenerlerin yanmadığını belirtmiştik. Genro çıkmazının feneri de diğerleri gibi sönüktü ve yanından geçen biri fenerin yerinde olup olmadığını fark edemezdi. Bu arada ilerleyen saat, bulunulan mekan, karanlık, Jean Valjean'ın garip hareketleri, gidiş gelişleri Cosette'i endişelendirmeye başlamıştı. Başka bir çocuk olsa şimdiye kadar çoktan çığlıklar atmıştı. O ise Jean Valjean'ı redingotunun kenarını çekmekle yetindi. Yaklaşan devriyelerin ayak sesleri giderek daha net şekilde duyuluyordu. "Baba," dedi alçak sesle, "korkuyorum, gelenler kim?" "Şşt," dedi bahtsız adam. "Madame Thénardier geliyor." Cosette'in titremesi üzerine ekledi. "Hiç sesini çıkarma. Bırak işimi göreyim. Thénardier seni arıyor. Bağırıp ağlarsan seni almaya gelecek." Bunun üzerine hiç acele etmeden ama devriyelerin ve Javert'in az sonra orada olacakları bir anda dikkatleri daha da çeken kesin bir kararlılıkla hiçbir şeyi ikinci kez tekrarlamadan çözdüğü kravatını çocuğu incitmemeye özen göstererek koltuk altlarından geçirdi. Kravatı denizcilerin kırlangıç düğümü olarak adlandırdıkları bir şekilde ipin bir ucuna bağladı. Diğer ucunu dişlerinin arasına aldı. Ayakkabılarını ve çoraplarını çıkarıp duvarın arkasına fırlattı. Taşın üzerine çıkıp duvarın ve beşik çatının köşesinden topuklarının ve dirseklerinin altında adeta bir merdiven varmış gibi güçlü ve kararlı bir şekilde yukarı tırmanmaya başladı. Yarım dakika geçmeden duvarın üzerinde diz çökmüştü. Onu şaşkınlıkla izleyen Cosette tek bir söz bile etmedi. Jean Valjean'ın talimatı ve Thénardier'in ismi kanını dondurmuştu. Birden Jean Valjean'ın kendisine alçak sesle bağırdığını duydu. "Sırtını duvara yasla." Çocuk söyleneni yaptı. "Hiç ses çıkarma ve korkma."
Ve ayaklarının yerden kesildiğini hisseden Cosette, daha ne olduğunu anlamadan kendini duvarın üstünde buldu. Jean Valjean onu kavrayıp sırtına aldı. İki küçük elini sol eliyle tuttu. Yüzü koyun yattı ve duvar boyunca köşe pahına doğru süründü. Orada tahmin ettiği gibi çatısı tahta çitin üzerinde yükselen ve ıhlamur ağacının kenarından oldukça hafif bir eğimle zeminin çok yakınına kadar alçalan bir ev vardı. Duvarın bu yanda, cadde tarafında daha yüksek olması sevindirici bir rastlantıydı. Jean Valjean ayağının altındaki zemini oldukça derindeymiş gibi görebiliyordu. Çatının eğimli yüzeyine ulaştığında henüz duvarın çıkıntısını bırakmamıştı. Tam o sırada devriyenin geldiğini haber veren bağırtılar ve Javert'in gürleyen sesi duyuldu. "Çıkmaz sokağı araştırın. Droit Mur ve Picpus sokakları kontrol altında. Çıkmaz sokakta olduğundan eminim." Askerler aceleyle Genro çıkmazına daldılar. Cosette'e destek olarak kendini çatıdan aşağı bırakan Jean Valjean, ıhlamur ağacına ulaştığında yere atladı. Korkudan ya da cesaretten dolayı hiç ses çıkarmayan Cosette'in elleri biraz sıyrılmıştı.